Ne yapayım? Ha, ben de sarılı zannettim. Merhaba.
Burası kullanacak başkanım.
Burası ha.
Bu şey. Arkadaşlar sanayi, sanayi çalışıyor Cuma yanında.
Ha ha.
Çok kullanmaya geliyor. Aynı zamanda yol yardım aracı olarak da düşünüyoruz.
Teşekkür. Müthiş gayretlerle sürekli e, şeyi araç parkurumuza yeni arabalar ekliyor. Önceden belki hasarlar çok daha rahatlıkla halledilebiliyordu. Bütçe de müsaitti ama şu an gerçekten arabalara gözünüz gibi bakmanız lazım. Belki sizin elinizde olmana, olmayan arızalar da mutlaka oluyordur ama kullanım hatasından olmamasına dikkat etmek lazım. Kendi arabanız gibi. Çünkü o sizin yani.
Biz öyle benimsedik başkanım.
Evet. Sizin yani, evet. Öyle olduğunu da düşünüyorum ama yine de söylemek istedim çünkü gerçekten
Sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ olun başkanım.
e, durum hiç eskisi gibi değil maalesef. Bütçe zor. Bu sadece bize has bir şey değil tabii. Genel olarak ülkede biliyorsunuz ekonomi kötü. O yüzden tasarruflu olmamız, daha dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ben size güveniyorum. Vallahi herhalde şu beş senedir belki de en az şikayetle gittiğimiz e, birim, müdürlük diyebiliriz. O, yani otobüslerden genel olarak memnuniyet var.